Ben bir şey söyleyeyim. Benim benim çok sıkıntı yaşadığım konulardan bir tanesini şöyle söyleyeyim. Abi ben tribünde en zıpkın olduğum zamanda geldim Danimarka'ya. Yani senede ben son Danimarka'ya gelmeden son dört sezonumda belki e, Ankara'da yaşamama rağmen yirmi yirmi beş tane maça gidiyordum. Yani optiklerle falan defalarca, optikle beraber ben de, de, şeye, elmaya daldık anasını satayım Zonguldak'ta.
<laughs>
O elmanın sahibine, ağaçların sahibine yakalandım. Yani tam böyle o şey zamanında bir anda deli fişek zamanında bir an böyle birisi bir balona şey yapıp patlamış gibi hissettim kendimi.
Deli fişek zamanları.
O çok zor, o çok zor işte.
Biri düğmeye bastı geldi diyorsun.
Evet.
Yani işte o, o çok zor geldi bana ilk başlarda.
<laughs> Evet.
Ama şimdi işte doksan birde buradaydım şampiyonlukta. O doksan ikide dedim ki takım şampiyonluğa gidiyor. Babama dedim ki baba dedim ben hayatta bir kere yaptım takım şampiyonluğa giderken bir daha dayanamam dedim. Babam dedi oğlum hiç beklemedi hemen hafta gel dedi. Hiç unutmuyorum işte son iki maçı ve o en son e, Trabzon maçıyla şeyi seyretmiştim. Bir de öyle bir şey yaşamıştım işte. Valla e, şimdi aga şimdi bizler biz bir şekilde yaşadık. Bu da doğal olarak içimizdeki o Beşiktaşlılık denilen, Beşiktaş denen şeyi belli bir formata soktu. Ama Barış şimdi sen, senin için çok daha farklı olacak. Ha. Yani senin çocuğun Türkiye'de. Yani e, ve bu iletişim araçları sebebiyle zaten mental olarak zaten hepimiz Türkiye'deyiz.
Anlık yaşıyoruz zaten her şeyi.
Zaten oradayız, yaşıyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? En büyük fark orada oldu. Önceden birisine bir telefon ediyorsun, en yakındaki adama. Geyik muhabbeti işte o nasıl, bu nasıl? Yani günlük hissettiğini paylaşamıyordun. Şimdi öyle değil ki abi. Yani yani WhatsApp grupları üzerinden yani bizim grup siz biliyorsunuz yani.
Zaman geliyor yetişemiyorsun bile hatta şu anda hangi birine
Evet, evet.
Ben ben
Ya,
yazacaksın da hangi yani o kadar çok iletişim had safhada ki.
ha, ben ben, ben yetişemiyorum yani.
E, aynen öyle. Yani bizdeki tek Aha, söyle abi.
ya millet zaten millet maçı zaten daha başlamadan yayınlamaya başlıyor cep telefonundan arkadaşların.
Ha, aynen öyle.
Çoğu kişi live giriyor. Bir bakıyorsun stadın içindeymişsin gibi hissediyorsun kendini yani.
Aynen.
Direkt televizyondan göremeyeceğin sahne.
Aynen, aynen ya. O, o çok böyle özlediğimiz bir duygu ya.
Evet.
Evet.
Televizyondan göremeyeceğin sahneleri adam sana korner bayrağının yanından Quaresma'yı falan çekiyordu, gösteriyordu, atıyor diye korneri ya da şeyi yani ısınma hareketlerini. Hani ben ama internet olayının bir de en önemli yönü benim açımdan, biz Beşiktaş'ta zaten hep azınlıktaydık. Eskiden de öyle, şimdi de öyle. Lobimiz her zaman daha kuvvetsiz, daha, daha kuvvetsiz demeyeyim de daha az sesimiz çıkıyor.
Tabii tabii. Tabii. Ek, ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz yani zorlanarak.
Türkiye'de kim daha çok ağlıyorsa ona en çok mama veriliyor. Ama bu seksenli doksanlı senelerde gurbette yaşarken beni en çok o etkiliyordu. Çünkü gazeteler sırf diğer renklilerin e, şeyini yapıyor, satabilsin, gazeteleri satabilsinler, dekoderları satabilsinler diye durmadan onlar pompalanıyordu.
Tabii.
Sen bunu biliyorsun ve çaresiz biçimdesin. Hiçbir şeyle karşılık veremiyorsun.
Aynen.
Ben Hakan'ı çok iyi biliyorum. Hakan hatta hala yapıyor. Sinirlendim ya da yanlış bir şey oldu mu açıyor telefonu, konuşuyor falan. Ama o dönemde o bile yoktu yani. Sen biliyorsun gazetenin baş sayfasından veriyorlar.
Evet.
Son sayfa diğerine ait. Sen ancak arada bir haber buluyorsun. E, haberlere ulaşamıyorsun. Lobin yok. Ama bu internetle birlikte beni en çok zaten sevindiren ve bağlayan konu da o oldu.
Evet.
Öyle bir organizelere girdik ki ben Beşiktaş'tan beklemiyordum yani. Kulüpte bile yani kulübe kulüpte bile bilgisayar yokken işte bizim Altay abi falan kulübe bilgisayarları götürdü, taktı kulüp ve ilk defa bilgisayara kavuşmuştu o doksanlı senelerin başında, ortasında.
Hı.
Yani birdenbire lobimiz olmaya başladı. Gazete, ben şimdi yalansız yani yemin edebilirim senelerdir herhangi bir spor gazetesini Türkiye'de bakmıyorum spor haberlerine.
Tabii tabii.
Bir tane spor, herhangi bir spor programı seyretmiyorum. O seksenli senelerde on saniyelik görüntü için gece yarısı başkasının evine giden insandan
Değil mi?
Aynen.
Nereden nereye?
şu andaki bir saniye baktığımı hatırlamıyorum. Bu A Spor olsun, Dijitürk şey olsun. Ancak hani o kadar çok bilgi bu sosyal medya üzerinden geliyor ve direkt olarak geliyor ki e, gerek duymuyorum yani bu Erman Toroğulları, Ahmet Çakarları falan konuştuklarını ancak sosyal medyada millet üstlerine yüklenip paylaşınca zaten görüyor.
Evet. Evet. Bir de alıntı yaparsa görüyorsun. Yani seçebiliyorsun, o güzel yani.
Ama demek istediğim şey on saniyelik görüntü için pazar gecesini feda ediyorsun, millete rahatsızlık veriyorsun, için sıkılıyor aslında. Oradan bu duruma geldik. Yani senelerdir ben spor haberi seyrettiğimi hatırlamıyorum. Ancak şampiyon olduğumuzda seyrediyorum. Onda bile kızıyorum çünkü gene kısa gösterdiler Beşiktaş'ı falan diye.
Ama izle, iz, izle, Tuncay'ım izlememizi gerektiren bir program da bence yok.
Aynen.
Ee, yok zaten.
Aynen.
Yani ben, ben Türkiye'de de e, izlemediğim için burada da bu kadar dediğin gibi dışarıda olup özlem duyduğumuzda e, bir ekstra bir şey için bakalım dediğimizde e, belki bir beş on dakika baktığımız işte Metin'in ya da Feyyaz'ın bir şeyi varsa, bir beş dakikalık sohbeti varsa onu da canlı olarak değil, sonra da YouTube'dan o beş dakikaya bakabilmek.
Evet, evet.
Onun dışında bir spor programı diye yapılan e, o Cem Özer söylemiş, yani medya maymunu tarzındaki hikayeleri e, daraldığım için izleyemiyorum, yani katlanamıyorum.
Aynen.
E, burada işte bir dediğin gibi bizim kendi grubumuzda zaten her şeyi
Anında geliyordu.
korner,
Defalarca
<laughs>
korner, korner, korner atanından tribünde e, bağıranına kadar her anını o an izleyebildiğimiz için başka bir şeye ihtiyaç da duymuyoruz.
Talisca <chuckles> şeklinde.
E, zaten birçok yorumcudan daha değerli, daha kıymetli e, arada geyiğimiz de olsa e, bilgi sahibi olan ve yorumlayan eşimiz, dostumuz, arkadaşımız da var.
Aynen.
Bütün her şeyi kendimiz sahibiz artık.
Aynen.
Yani kendi ke- evet, kendi kendimizi o konuda bence e, yeteri kadar bilgilendiriyoruz.
Evet, do- doyuyoruz zaten.
O yüzden ya, katlanısı değil onlar. Yani katlanamıyorum ben de dediğin gibi.
Evet.
Hiç bakmaya gerek bile yok.
Zaten zaten Türkiye e, bu dönemde herkesin bilgiye bu kadar çabuk ulaşabildiği dönemde yani e, bu federasyonun yetkililerinin yatıp kalkıp dua etmesi lazım ki biz futbolu sadece futbol olarak görmüyoruz. Yani hayat biçimi olarak görüyoruz, takip ediyoruz. Yoksa ben burada yani herkes bilir, yeminle Türkiye Süper Ligi'nin beş saniyesini bile izlemiyorum. Çünkü Bundesliga'dan tut Premier Lig'e her şey, en şey lig bile elinin altında, hepsine anında ulaşabiliyorsun.
Yani
Futbol seyretmek istiyorsam onları seyrediyorum. Çünkü bizdeki gerçekten bu eyyamcı hakemlerle, federasyonla, medyasıyla, futbola siyaset karıştıranlarıyla aslında iğrenç bir ortam Süper Lig gerçekten.
rezalet.
Yani kendimizi kandırıyoruz aslında ama Beşiktaş için olunca işin içinde mecburen yani bütün Beşiktaş maçları saniyesi saniyesine hiç kaçırdığımı hatırlamıyorum.
Dayanabilir.
Ama diğerlerine ancak onlar kaybeder sonra banttan yayında yedikleri golleri seyrediyor ama aslında beş saniye beş saniye ayrılacak bir lig değil aslında yani gerçekten. Çünkü senin de dediğin gibi o programlar çağa ayak uyduramadılar. Onlar hala televole döneminden sonra çıkmış program olarak devam ediyorlar. Hep kavga, hep e, kötüleme yani aynen sırf rating olayı.
Evet. Çünkü reyting alıyor yani.
E, o televoleler falan bize tabii müthiş geliyordu o senelerde. Çünkü futbolcuların birdenbire özel hayatlarında ne yaptığını falan görmeye başlamıştık. Yani haber haberi o kadar açtık ki en ufak dediğim gibi gazete küpürleri kesiyorduk. Yıldız tabelalarını saatlerce tartışıyorduk. Bu niye üç yıldız almış, niye iki yıldız almış falan diye. Bir baktık televole milletin, e, futbolcuların filan evlerine kadar girmeye başladı. Özel hayatlarından işte hobilerine kadar şey yapmak hoşumuza gitti. Ondan sonra bu eski hakemler çıktı ortaya. Birbirlerine şey kayıkçı kavgası gibi birbirlerine girmeye. O zamanlar takip ediyor ama artık geçti o dönem yani iki binlerden sonra onlar geride kaldı ama hala ona devam etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu lige milyarlarca para veren sponsorları anlayamıyorum. Onlar nasıl hala göz yumabiliyorlar buna. Ondan sonra Türk futbolu niye ilerlemiyor deniyor. Saçma sapan kararlar çıkıyor böyle. Ondan sonra biz gurbette şimdi mesela çoğu arkadaşım mesela şey diyor. Sonra hemen lafı Hakan'a da vereceğim. O daha iyi anlatır belki.
Hı hı.
Ya Ajax maçını ligi koyalım, ligi diyoruz. Sivas maçını kaybetmeyelim, Ajax ne olursa olsun.
<chuckles>
Ama Avrupa'da yaşayan için işte o öyle değil.
Evet.
Mesela hele ben şimdi kendi çocuklarımdan da biliyorum. Mesela şeye kaybettiğimizde, Dortmund'a kaybettiğimizde, şimdi sınıfı okula gidiyorlar. Okulun Türkiye'de nasıl Galatasaraylı Fenerli ise burada da Dortmund'lu, Bayern Münih'li. Herkes takip ediyor, herkes bilgiye ulaşıyor. Yani yurt dışında yaşayan için aslında alınan sonuç bizim çok önemli. Prestij açısından. Değil ertesi sabah işe gittiğinde patron Hans'a diye bir işte gücü falan demek değil ama şimdi sen Beşiktaş'ı yaşıyorsun, Beşiktaş'ı anlatıyorsun, anlatıyorsun. Ondan sonra adamlar da senede belki dört beş senede bir kere seni izleme şansına sahip oluyorlar.
Aynen. Lig maçı gündem olmuyor ama Avrupa maçı gündem oluyor.
Ondan sonra geliyorlar sana evet, mesela Tuana falan ya yarın okula gideceğiz, Dortmund'da iki bir yenildik, şimdi gel çok şunu bloke edeceğim, bunu bloke <laughs> edeceğim diye anlatıyor. Yani e, yurt dışında yaşayan için bu Avrupa şey maçları çok önemli aslında, Şampiyonlar Ligi maçı yani.
Evet.
Çünkü senin tutkuyla bağlandığın takımı onlar için şimdi anlatma, anlamaları yani zamanla beraber çalıştıklarını falan biliyorlar futbolun futbol olmadığını sadece ama bir sürü yabancı için takım tutmak yani adam aynen voleybolda olur, basketbolda olur, futbolda olur, kaybeder şey yapar.
Evet. Eğlence onun için.
Bizim için öyle değil.
Ya,
Onlara karşı oynadığında
Ak- Aktivite gibi onun için çünkü. Onun yaşıyor, bitiyor.
aynen.
Bitince bitiyor. Adam kaldırıyor rafa yani. Bizde öyle olduğu için
aynen. Mesela bu, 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 buradan şeyi de söyleyebilirim. Mesela, e, sen şimdi belki, e, bu N B A ile ilgili orada görüp duyduğunda daha da net biliyorsun. İşte bizim o N B A'ye giden basketçilerimiz maç bitiyor, bir tanesi üzülüyor. Sevmediğim biri olduğunu vermeyeyim. O üzülünce herkes üzülüyorsun. O kaybetti. Vuruyor ensesine. İki günümüz var, boş ver. Eğlenmeye. E, bu böyle var.
Aynen burada böyle evet.
Mesela ben Kana-, evet, Kana-, Ka-, Kanada'da, işte Amerika'da futbol bizim, yani burada da adını lanet soccer diyorlar. E, zaten bilen, eden, ilgilenen az ama, e, Kanada bütün dünyadaki ülkelerden insanların barındığı bir ülke olduğu için, yaşadığı bir ülke olduğu için e, İngiltere'den, İskoçya'dan, işte Danimarka'dan, İtalya'dan, Almanya'dan herkes var. Benim en büyük keyif aldığım şey gurbette Beşiktaşlıkta, yani burayı muhakkak söyleyeyim. İşte Türkiye'den Beşiktaş'ı dediğinde Liverpool maçını seyretmiş ya da, e, Leipzig maçını seyretmiş ya da seyretmemişse de sen anlattığında o anda telefondan hemen ya şuraya bir bak diyorum, YouTube'u bir açıyorum.
Aynen aynen.
Ee, böyle ağzı açık dinliyor ve inanılmaz bir şey diyor.
gösteriyorsun.
Sen şimdi bu takım, ben bundan sonra her zaman takip edeceğim. Ya bunları duyuyorsun ve
Evet evet.
Evet.
e, benim Kanada'daki tabii tek özel durumum nedir?
E, Kanada milli takımının kaptanı ve forveti bende.
E, tabii.
Şimdi onlardan bahsedince e, buradaki bir kısım ağzı açık dinliyor. Bir kısım da aa bizim futbol takımımız mı var diyor. Yani Kanada'nın milli futbol takımı olduğunu onu
Evet, tabii o kadar ilgi.
Evet.
benden öğreniyor. E, ama burada e, o senin söylediğin gibi tamam okey maç bitti şimdi ne yapıyoruz? Hadi eğlenmeye gidelim.
Evet.
Yani
Tabii.
Evet.
maçı kaybediyorlar. Ama e, işte aynen işte e, en son şampiyonadan sonra İtalyanlar zaten burada e, bir benim bulunduğum bölge e, Niagara'da e, Sırbistanlılar ve İtalyanlar yoğunlukta.
Maçta yaşıyor, bitiyor.
E, onların bu maçlarla ilgili heyecanı, aksiyonu biliyorsunuz bizden çok farklı değil.
Evet. Evet.
Özellikle İtalyanlar tamamen bizim gibi diyebilirim. Böyle gözlerini karartarak eğlenme, üzülme, bağırma, çağırma. O, onları onlarla yaşadık yani. O, orada da böyle bir e, heyecanı mesela burada bize onlar yaşattı. E, ama dediğim gibi futbol bitiyor ya da maç bitiyor, işte basket bitiyor, ne bitiyorsa. E, sporun aynen hiç, yani hiçbir şey yok.
Hayat devam ediyor.
Ben o gün nefes alamıyorum artık. Yani benim için mağlubiyet beraberlikte bitmiş. Yani ben Altay maçının herhalde hayatımda mağlubiyetine e, mağlup olmamıza en az üzüldüğüm iki maç bu son kaybettiğimiz maçlar. Yani beraberlik ve yani e, Adana Demir maçına da çok evet yani tabii tabii nispeten o anlamda söylüyorum.
Nispeten. Aynen.
Bu kadar az normalde tepki vermezdim. Daha kötü olurdum. Ama ya Altay maçına yani Betül'e söyledim. Ya şu an İstanbul'da olsak herhalde Sergen ben, bana da gel İzmir'e seni de kadroya yazayım diyecek kadar bu kadar yoksun kaldık yani.
Evet.
Evet.
Maalesef.
Bu, bu, ve biz bunu bile dert ediyoruz ama adamlar hiç şampiyonluk maçını mı kaybetmişler? Hadi içelim.
Ya öyle.
Baba en, bak şimdi bu aradaki en büyük kültürel farkı, o şoku yaşadığımız yer zaten işte bu biz hangi ya farklı farklı tonlarda yaşıyoruz hayatı.
Ha,
Şimdi Danimarkalı için öncelikle şunu söyleyeyim yani Tuncay şöyle haklı.
yani.
Ee, şimdi bizim ligimiz izlenmiyor abi. Yani bizim bizim ligimizde ne olduğunu kimse bilmiyor.
Hiç.
Ama nasıl? Bir, bir, şimdi Portekiz de belki kolay bir lig. Çünkü üç tane takım sayabiliyorsun. Fakat diğerleriyle ilgileniyor insanlar. Avrupa'da futbol deyince diğerleri. Türkiye'de hiç kimsenin bir alakası falan yok. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer biz Dortmund'la oynarken bir anda bu adamların haberini aldığı takımla oynuyorsun. O nedenle o
Evet.
Aynen öyle.
nedenle sen giriyorsun işin içine.
Gündem oluyorsun.
Yoksa bizim geçen sene yaşadığımız şampiyonluk olayı var ya, bak iddia ediyorum dünyada o kadar özel üç tane olan futbolda yaşanmamıştır. Sezon yaşanmamıştır dünyanın başka bir yerinde. Bunu iddia ediyorum.
Doğru.
Biz bir o yani
Doğru. Bence doğru.
Bir Manchester City şampiyonluğu vardı birkaç sene önce.
bu böyle
Aklıma o gelen.
ha, ama ama abi
O yani hani son maç uzatmada iki golle attık falan oldular ya.
ha
Anca öyle olmuştur yani.
ama ya orada da yine bir tek maça falan kaldı abi. Yani sezon başından beri yaşadıklarımıza bakıyorsun.
Evet. Tabii canım.
Anlatabiliyor muyum? <coughs> Yani başımıza gelmemiş bir musibet kalmamış ve şampiyon olmuşuz ve bunlar hiçbir yerde bahsedilmiyor abi. Yani bunun bunun hiçbir kimse için anlamı yok. İşte bu bunu anlatamamak çok büyük bir şey veriyor insana, sıkıntı veriyor yurt dışında yaşayan adamlar. Çünkü o seni o, o insanlarla günlük bir şeyim var. Ben Danimarkalılarla çalışıyorum. Ben bir okulda çalışıyorum.
Hı hı.
Etrafımda okul müdürüyle, müdür yardımcılarıyla, e, kendi şef müdürümle, iş arkadaşlarımla, öğretmenlerle günlük otuz tane adamla girdi çıktı ilişkim var. Ve bütün, samimi söylüyorum, yani enerjimin yüzde seksenini adamlara Beşiktaş anlatmakla geçiyor.
Aynen öyle oluyor. <laughs>
Bak yeminle söylüyorum bunu. Yani kendimce yani yine yani bu birçok insana saçma gelecektir. Ee, şeyi yani şey sabaha kadar gelsin umurumda falan da değil.
Aynen.
Ama yaşam ideolojim bu benim. Doğru bildiğim şey onu yapmak o anda bana.
Evet.
İşte onun için fakat düşün ondan sonra takım mesela Lazio'ya üç tane deplasmanda takmış anasını satayım. Ertesi gün işe gidiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bir de onun da psikolojisi var.
Evet.
<clears throat> Şimdi ama buradaki en büyük kültürel farklılık, işte aradaki kültür şoku mu diye deniyor yani ne deniyorsa yaşadığımız en büyük farklılık adamların <coughs> tamam kardeşim biz işte yenildik. Tamam bitti. Ertesi maça bakacağız.
Aynen.
Deyip harbiden bunu paketleyip abi öyle değil. Bizim için hayat mayat meselesi.
Ya tabii ben mesela şeyi söyleyeceğim. Tuncay, e, yani sen de gelmiştin galiba e, bu bizim Napoli maçına.
Tabii. Beraber.
Şimdi Napo- evet evet biz beraberlik de yani Tuncay. Şimdi hani sen o sırada İsviçre'ye döndüğünde nasıl oldu bilmiyorum. E, bizim için inanılmaz bir deneyimdi ve Napoli'yi hele hele deplasmanda hele hele uzun süredir kendi sahasında
Ama süper, müthiş, müthiş.
Çok, çok da çok çok da iyi zamanlarıydı adamlar yani.
yenilmeyen bir takımı yendik. Her şey, her şey dediğin gibi
Ve fanatikler.
işte stat'tan kaç saat çıkamamamıza kadar.
Tabii.
Burada işte İtalyanlarla konuştuğumda onu anlatıyorum.
Evet.
Aa, hatırlıyoruz diyorlar, çok iyiydi işte böyle. Biz Napoli'yi, Maradona'yı her şeyi anlatırken kazanmanın da keyfini her şeyi beraber aktarıyorum. Adam sen pizza yedin mi diyor. Ya abicim bak ben sana <laughs> Şampiyonlar
<laughs>
<chuckles>
Ligi deplasman galibiyetini anlatıyorum.
Kralını yedim.
Yedim diyorum. Okey. E, yalnız insanları çok crazy onu anlatıyorsun. Ha, okey. Bir de şurada bu var. Ya abicim yani adamlar ne yaşarsan yaşa hayattan zevk alınacak noktayı özellikle, evet, özellikle buluyorlar ve oradan devam ediyorlar.
Buluyoruz.
Biz ise o son dakika golümüze ya da o saatlerce statta kalıp o lay lay lomumuza, oralara vurgu yapmak istiyoruz. Ya da o, o sene işte e, e, ne derler, ne mağlup çıkışımız, her şeyimize parmak basıyoruz.
Evet.
Yok adamlar diyor pizza yedim mi? Adamların <laughs> hayat çünkü diyor ki, oraya gittim yapman gereken en önemli şey bu. Yani adamlar için en önemlisi o.
Evet, evet.
Bu, onlar burada rahatlar. Ama e, biz Beşiktaş'la ilgili e, Beşiktaş'ta hayata tutunuyoruz.
Ben
Düsturu bizim için gerçekten çok önemli. E, işte ben burada bir İtalyanından Sırp, yani Sırpları zaten neden söylüyorum? Hani bizde oynayan topçulardan çok biliyorlar.
evet. Evet.
Şimdi Pjanic geldiğinde beni artık yolda çeviriyor. Siz nasıl Pjanic aldınız diyor. Ben diyorum ki biz de
Hı hı.
Herkes şaşırıyor.
bilmiyoruz. <laughs> Ya
<laughs>
Yani bu, bu burada düşün futbolla hani çok ilgisi olmayan bir yerdeyiz biz bir de hani Amerika'da.
bu, bu aynen Kanada içinde yani aynı şey geçerli.
Aynen. Orada da benzer kültür.
Ve aynen adam bana söylüyor, diyor ki siz Pjanic, yani bu, bu işte mafya işi mi? Ya yoktur. Yani mafya işi olsa da geldi.
<laughs> Onun da kafa ona basıyor tabii. <laughs> Sırp mafyası.
Hayır çünkü aynen aynen adam adamlar diyor yani bu, bu işte bir katakulle yoksa adamın Türkiye'den uçakla geçmesi imkansız.
Bir iş.
Evet, evet.
Ya tabii. Ya Rasim'in burada bir araba tamircisi var. İşte El Salvadorlu mu ne adam yani. İşte Güney Amerikalı.
Hı.
Hani nispeten biraz daha futbol kültürü olan adamlar olduğu için hani az çok yine de hani Beşiktaş forması falan hediye etti Rasim, onlara falan muhabbet ettik.
Aynen.
İşte Pjanic'i biliyor adam. Çünkü Barcelona'yı biliyor. Onlar o destekliyorlar genelde.
Evet. Tabii.
Adam oradan mesela biraz hakim mevzuya. Yani biz de tabii farkındalık yaratıyoruz ayrıca. Yani
İşte ben de onun için diyorum Avrupa maçları çok önemli aslında Türkiye için. Tanıtım açısından çok önemli. Bir de ben mesela maçları Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi maçını mesela İsviçre kanalından ya da Alman kanalından seyrediyorum. Çünkü spiker anlatırken o kadar güzel şeyler anlatıyor ki işte dünyanın en en e, şey tribünü olduğunu, en ateşli, en yüksek ses çıkaran bilmem yüz kırk bir desibel ses çıkaran tribünü olduğunu
değil mi? Bizim, bizimkilerden duyamayacağım şeyler
Tabii.
anlatıyor.
Desibel rekorumuzdan dediğin gibi o Şampiyonlar Ligi'ndeki
Ee,
bahsediyor.
namağlup tarafımızı ma- maçımızı geçen e, hangi maçta bir tanesinde söylüyor. Geçen sene pardon bu sene değil. Ben diyorum ki adam bunu niye söylüyor burada? Yani buraya kadar niye gelmiş? Yani bir Türk takımının başarısını adam önemsiyor.
hı.
Onlar önemsiyor.
Evet.
Dediğin gibi futbolla ilgili konuşuyor. İşte bunun aslında karısı şununlaydı. Hikayesini anlatmıyor bizim spiker gibi.
Burada yedi kardeşi var, biri kadın diyerek mevzuya girmiyor penaltı kazmanı.
Bir de bir de bu gelecek
Bunlar aslında Anne tarafından buralı falan hikayesi yok.
Evet. Bir de gelecek transferler için de çok önemli oluyor. Sadece biz gurbette yaşayan oyuncular için değil.
Tabii.
Mesela şu anda bir Pjanic'in oynaması, bir Batshuayi'nin oynaması, Ghezzal'ın olması, Vida'nın olması. Bizim burada da dediğiniz gibi İtalyan ve Balkan ülkesi insanları çok çok yoğun burada. İsviçre'nin zaten neredeyse üçte ikisi yabancı artık. Eskiden yarı yarıyaydı. Şimdi bu yeni jenerasyonlarla birlikte, jenerasyonla birlikte yabancı sayısı geçmiştir İsviçre sayısını.
Hı.
Yani Arnavut'u, Kosovalısı, Sırp'ı, Hırvat'ı, İtalyan'ı, İspanyol'u inanılmaz yoğun burada. Onlar senin de dediğin gibi Pjanic'in bize geldikten sonra filan yani onlar da şaşırıyor. Nasıl geldi filan. Şimdi maçlarda Şampiyonlar Ligi maçında Dortmund Beşiktaş maçını bütün Almanya seyretti futbolla ilgilenenler. Bu adam diyor ki işte Batshuayi daha önce Dortmund'da oynamış, şimdi Beşiktaş'ta oynuyor. Adam sayıyor işte Beşiktaş'ta daha önce Stefan Kuntz oynadı, bilmem kim Andreas Beck oynadı, şöyle taraftarı, böyle taraftarı filan.
Normal.
Bu sefer işe gidince bunları futbolla hiç ilgisi, alakası olmayan insanlar da dinliyor. Seninle konuşmaya geliyorlar. E tabii bu biraz gururlandırıyordu. Hey diyor sizin taraftarınız diyor yüz kırk bir desibelle dünyanın en sesli taraftarıymış. Hemen üstüne ekliyorsun dünyanın en güzel stadında bizim yerimiz işte karşısında diyorsun Boğaz Köprüsü, yanında Dolmabahçe Sarayı. Hatta ben İsviçre'de olduğum için yani diyorum Swiss Hotel bile hemen yanı başında filan. Ee, bayağı bir reklamı oluyor takım. Türkiye'dekiler içine kapanık şekilde ligi koyalım ligi diyorlar ama biz gurbettekiler şu Avrupa maçlarından iyi skor almak için dua ediyoruz.
Evet.
Çünkü Türkiye'ler nasıl?
Tuncay bu şampiyon bu, bu şampiyonluk gö- şampiyonluk görüntülerimizi izlettiğimde ağzı açık kalıyor hepsinin.
Tabii zaten.
Evet. O
O, o Boğaz'daki teknelerimiz
Onu yani yaşayacak başka şey yoktur muhtemelen zaten.
Boğaz'dan evet. Ya Kanada'da, Amerika'da yapmaya kalksan, sonra İsviçre'de öyle bir şey yapmaya kalksan ilk önce gidip bir izin belgelerini falan alman lazım.
O, o da
<laughs> Botlarla geçebilir miyiz falan diye. Burada onun
yani
imkansız ya, burada balığa gideceksin diye on tane izin alıyorsun.
izni geçiyor. Aynen burada da öyle şey veriyorlar, sertifika veriyorlar,
abi
Aynen.
damgalıyorsun falan.
adamlar koruyor,
Kaç kilo balık tuttun.
Aynen.
koruyor, doğayı da koruyor. <laughs> Her şey.
Aynen aynen.
Yollara düştük senin aşkınla, geliyoruz sırtımızda çubuklu forma. Uğrayıp semte önce Şairler Parkı, sonra ağaçlı yoldan sana doğru yürümek var ya. Bitecek bu hasret, bitecek inan inan. Yanacak kapalı yeniden duman duman. Beşiktaş seninle her şeye varız her gün her an. Bitecek bu hasret Beşiktaş, Bitecek inan. Bitecek bu hasret, bitecek inan inan. Yanacak kapalı yeniden duman duman. Beşiktaş seninle her şeye varız her gün her an. Bitecek bu hasret Beşiktaş, bitecek inan.